Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 12 günde taktiklerle paragraf kampının geldik ikinci günde. Bundan önceki günde yani dün paragrafta sıralama soru tipine bakmıştık. Şimdi ise paragrafta ikiye bölme sorularına göz atacağız. Anlatımı her zaman olduğu gibi biliyorsunuz Türkçe video ders kitabından yapacağız. Öncelikle 20 günde Türkçe kampını buradan yapmıştık. Şimdi sıra paragraf kampında. Paragraf kampını buradan yapacağız ama tabii ki sizlere paragrafla ilgili bir soru bankası tavsiyem var. O da Deniz Hoca'nın soru bankasını açıyorsun. Buradaki soruları bundan sonra ikiye bölme başlığından çözüyorsun. Hem video sonrasında soru çözmek, bunları yaptığında 12 gün sonrasında paragrafta inanılmaz derecede kendini geliştirdiğini göreceksin. Daha ne olsun diyorum. Bu videoyu beğendiysen ve kanalıma da abone olduysan bunu her videoda söylemek zorundayım. Çünkü Deniz Hoca'nın da hedefi 1 milyon abone ulaşmak. Senin hedefin 2025 YKS'den sonra, sınavdan sonra çok güzel bir yerde kendini görmek. Benim de hedefim 1 milyon abone ulaşmak. Bu anlamda beni desteklersen çokça mutlu olurum. Hadi gel bakalım paragrafı ikiye bölme taktiklerine göz atalım. Şimdi bu soru tipleri şöyle geliyor. Genelde iki tane soru tipimiz var. Hangi cümle ikinci bir paragrafın ilk cümlesi olabilir? Ya da aynı şey aslında, paragraf ikiye bölünmek istenirse ikinci paragraf kaç numaralı cümle olur? Peki burada neye dikkat edeceğiz? Öncelikle giriş cümlesi olmaya en uygun cümleyi aramalıyız. Yani işte bu nedenle şöyle ki, ya halbuki, ya bu nedenle şu şekilde vesaire, yani bu tarzda kesinlikle yeni bir paragrafın başlangıç cümlesi olamaz. Buna dikkat et. Tekrar söylüyorum. Eğer bir cümlede bu nedenle, şu nedenle, bu yüzden, bundan dolayı, şöyle ki, halbuki, ne var ki, ne yazık ki şeklinde bir ibare geçiyorsa kesinlikle o yeni bir paragrafın ilk cümlesi olamaz. Bunu bundan önceki derste, yani dün sıralama mantığında da aktarmıştım. Burada şuna dikkat edeceksin. Farklı bir konuya yönelmenin başladığı cümlelere dikkat edeceksin. Çünkü yeni bir düşünceye geçildiğinde yeni bir paragraf başlar. Mesela konu aynı olabilir. Bak mesela kalemden bahsediyoruz diyelim. Kalemi anlatıyorum. Diyorum ki kalemin tarihi böyledir, kalemin tarihi şöyledir, şurada bulundu, şöyle oldu, mürekkep kalemden şuraya geldi, dolma kalem, pilot kalem, tükenmez kalem, kurşun kalem vesaire. Günümüzde de artık elektronik kalemler var dedim. İşte bak bu elektronik bir kalem dedim. Ve bundan sonra şöyle devam ediyorum. Bu kalemin içerisinde şöyle bir sensör var. Bu sensörü işte iPad'e yaklaştırdığın zaman karşılıklı bir etkileşim oluyor ve algılara göre, dokunuşa göre orada bir çizgi beliriyor. Bak şimdi az önce dikkat ederseniz kalemin tarihinden bahsettim. Akıllı kaleme kadar geldim, değil mi? Elektronik kaleme kadar. Ama birden bu kalemin içeriğinden bahsetmeye başladım. Şimdi İlk cümlelerde bir kalemin içeriğinden bahsediyor muydum? Hayır. Burada bahsetmeye başladım. He, konu aynı ama konunun farklı bir yönüne odaklandığımız için artık o ikinci bir paragrafın ilk cümlesi olabilir efendim. İşte taktiğimiz tamamen bu. Buna dikkat ettiğin zaman cevabı çok rahatlıkla bulabiliyorsun. Birazdan sorularda ne demek istediğimi net bir şekilde görmüş olacaksın. Devam ediyoruz. Eğer bir cümle kendinden önceki cümleyle yapı ya da anlamsal olarak bir bağlılığı içeriyorsa kesinlikle onu ayırmamız söz konusu olamaz. Ve unutma, paragrafın ilk cümlesi de tabii ki doğanın akışına aykırı, doğru cevap olamaz. Bunu da unutma. Şimdi gelsin sorularla biz konuyu iyice pekiştirelim. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisi başlar? Dediğim gibi aynı konu işlenecek ama konunun farklı bir yönüne değindiği zaman ben orada bir soru işaretini koyacağım. Lale özellikle Doğu kültür ve mitolojilerinde özel bir yere sahiptir. Edebi eserlerde sıkça kullanılmasının yanı sıra mitolojilerde de lalenin ortaya çıkışına dair farklı ve çok çeşitli hikayeler bulunmaktadır. Şimdi lalenin Doğu kültür ve mitolojisindeki yerinden bahsetti. Edebi eserlerde kullanılsa da mitolojilerde de çokça karşımıza çıkar dedi. Yani aynı konuyu devam ettiriyor. Aynı mantıkla, aynı bakış açısıyla devam ediyoruz. Bunların en ünlüsü. Şimdi bunların diyor ya. Dolayısıyla bu zaten olamaz. Bunlar birbirine bağlıdır. Bölemeyiz. Devam ediyoruz. Bunların en ünlüsü ve özellikle Doğu edebiyatında en sık kullanılanı Pers mitolojisindeki lalenin kökeni söylencesidir. Bu söylenceye göre diyor ya. Demek ki bu da buna bağlı. Çünkü ne demiştim? Bağlayıcı ifadeler kesinlikle bölünemez. Dolayısıyla bağlılık devam ediyor. Yani aslında nerede? 1 olamaz, 2 de olamaz. Bak eledik. 3 de olamaz. Şimdi 4'ün de olamayacağını görmüş olduk. Cevap ya D ya da E olmalı. Gördüğünüz gibi iki şıkka kadar indirebildik. Devam ediyoruz. Bu söylenceye göre yaprağın üstündeki bir çiğ tanesine yıldırım düşmüş. Böylece çiğ tanesi ve yaprak alev almıştır. Daha sonra donmuşlar. Bak daha sonra, bu da bağlayıcı bir ifade. Yani bunun devamıdır. Bundan önce bir şeyler var. O zaman böyle bir cümle paragrafın ilk cümlesi olabilir mi? Allah aşkına olamaz. Devam ediyoruz. Daha sonra donmuşlar ve lale türemiştir diyor. Tamam, bu da olamazdı. Bunu eledik. Geriye zaten Edirne kaldı ama devam ediyoruz. Ana vatanı Pamir, Hindukuş ve Tanrı Dağları olan lalenin soğanlarını Türkler göçleri esnasında Anadolu'ya getirmiştir. Şimdi buraya kadar lalenin işte mitolojik kavramından bahsederken geçmişinden nerelerde nasıl ortaya hikayeleri çıkmıştır vesaire anlatılırken birden lalenin Türkler tarafından nasıl Anadolu'ya getirildiğinden bahsediyor. Yani konunun farklı bir yönüne değiniyor. O zaman burası yeni bir paragrafın ilk cümlesi olacak. İşte bu kadar basit. Yani cevabımız Edirne. Şimdi ikinci soruya bakalım. Diyor ki bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar?
Hemen göz atalım. Dünya üzerinde yaşamış canlılarla ilgili bilgi edinmenin bir yolu fosilleri incelemektir. Zaten bu ilk cümle olamaz. Çünkü ilk cümle aslında. Dolayısıyla geçtik. Şimdi bakıyoruz. Sıklıkla rastlanan fosillerin büyük çoğunluğu tortul kayaçların tabakaları arasında düzleşmiş ve yassılaşmıştır. Şimdi bak, dünya üzerinde yaşamış canlılarla ilgili bilgi edinmenin bir yolu fosilleri incelemektir. Sıklıkla rastlanan fosillerin büyük çoğunluğu tortul kayaçların tabakaları arasında düzleşmiş ve yassılaşmıştır. Yani yine fosiller hakkında bilgi vermeye aynı şekilde devam ediyor. Yani iki de olamaz ama yine de ufak bir soru işaretini bırakayım, devam ediyorum. Canlıların 3 boyutlu olarak fosilleştiği bir ortamsa kehribardır diyor. Şimdi burada diyor ki fosilleşmiştir, düzleşmiş ve yassılaşmıştır. Düz, yassı hale gelmiştir. Canlıların 3 boyutlu olarak fosilleştiği bir ortamsa kehribardır. Şimdi orada düzden bahsediyor, diyor ki ama bazen de diyor 3 boyutlu olarak da fosilleşebilir. Bu da kehribardır diyor. Yani bununla bağlantılı, o yüzden devam ediyoruz. Kehribar ağaç öz suyundan değil ağaç tarafından üretilen reçineden oluşur. Ağacın öz suyu besinleri ağacın her yanına taşırken reçine yarı katıdır ve bitkinin bağışıklık sisteminin bir savunma yanıtı olarak görev yapar. Bir ağaçta yara oluştuğunda yaranın üstünü kaplayacak kalın bir reçine salgılayarak hasarın büyümesini engellemeye çalışır ve yarayı kapatır diyor. Şimdi neden durmadan okudum? Dikkat et. Burada fosillerden bahsetti ve sözü kehribara getirdi. Sonra dedi ki kehribar ağaç öz suyundan değil ağaç tarafından üretilen reçineden oluşur. Ağacın öz suyu şöyledir, bir ağaçta şöyle olur, yarayı kapatmak için şu işe yarar diyor. Yani buraya kadar fosillerden bahsetti, konuyu kehribara getirdi. Burada artık kehribarla ilgili bilgi vermeye başladı. Yani fosillerle ilgili bilgi var mıydı? Yoktu. O zaman burası ikinci bir paragraftır. Paragrafın ilk cümlesi de ikinci paragrafın şu kehribarın başladığı yer. Ne vardı burada? 4 vardı. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Hemen üçüncü soruya bakalım. Hazır gaza gelmişken, hızlanmışken. Sorumuz diyor ki bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisi başlar? Hemen okuyalım. Sanatseverlerin gönlünde Artline markasının, böyle mi okunur bilmiyorum ama Japon markası olduğuna göre belki de Artline diye de okunuyordur, bilmiyorum. Sanatseverlerin gönlünde Artline markasının özel bir yeri vardır. 92 yıllık bir geçmişe sahip olan Japon firması Sachihata'nın sektördeki tüm deneyimlerini şık ve kaliteli tasarımlarıyla sanatseverlerle buluşturan Artline, sanatsal yeteneklerini açığa çıkarması ve geliştirmesine büyük katkı sağlamaktadır. Şimdi diyor ki burada şu markanın özel bir yeri vardır sanatseverlerin gönlünde ve şu marka 92 yıllık bir geçmişe sahip ve sanatsal yeteneklerin açığa çıkması ve gelişmesine büyük katkı sağlamakta. O yüzden zaten sanatseverlerin gönlünde bir özel yer edinmiştir diyor. Yani bağlantılıdır. Bence bölemeyiz. Devam ediyoruz. 1925 yılında işe ilk önce kaşe ve stampa yapımıyla başlayan Sachihata ismini ilk olarak kaşe markası olarak duyurmuştu. Şimdi bak burada Artline'den bahsetti buraya kadar ama birden Sachihata'nın tarihinden bahsetmeye başladı. Dikkat et, okuyacağım. 1925 yılında işe ilk önce kaşe ve stampa yapımıyla başlayan Sachihata ismini ilk olarak kaşe markası olarak duyurmuştu. Ne var ki bu ilk ürünlerde kaşenin her seferinde stampaya basılması gerekmekte ve her basımdan önce de stampaya mürekkep dökülmesi gerekmekteydi.
Hal böyle olunca bak ne var ki diyor, bu bunun devamı. Hal böyle olunca bu da bunun devamı, bölemeyiz zaten. İşte nokta nokta çözüm arayışını beraberine getirmektedir diye devam ediyor. Sonraki ürünlerde, sonraki ürünler diyorsa demek ki öncesinden bir şeyden bahsetti. Devam ediyorum. Sonraki ürünlerinde mürekkepli stambayı yapmayı başaran Sachihata bu buluş sayesinde sektörde öncü ve lider konuma yükselmeyi başardı. Mürekkepler konusunda kazandığı bilgi ve deneyimi zaman içinde kalemleri taşıyan bu firma. Şimdi bu firma dediğine göre demek ki öncesiyle bağlantılı olmak zorunda. Yani gördüğünüz gibi komple şurası birbiriyle bağlantılı. Konunun değiştiği yer 3. cümle. Ondan önce Artline'den bahsediyordu ama 3'ten sonra Sachihata'nın kuruluş hikayesinden ve gelişmesinden bahsetti. Yeni konuya 3'te giriş yapıldı. Yani bakıyoruz, doğru cevabımız Bursa olacak. İşaretledik ve 4. soru geliyor efendim. Şöyle gelsin bakalım. Diyor ki bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisi de başlar? Hemen bakıyoruz. Yine aynı mantıkla devam ediyorum. Gördüğünüz gibi mantığımız basit. Bu sorular da çok basit. Yeter ki bu mantığı uygula, işaretleyip geçeceksin. Çok fazla vakit kaybetmeyeceksin. Simurg bir diğer adıyla Zümrüdü Anka kuşu Pers mitolojisinde ortaya çıkan ve zaman içerisinde doğudaki hikaye ve efsanelerde de yer almaya başlayan bir kuştur. Efsanelerde bu ismi dışında Simurg, Semmur, Sinamur, Anka gibi başka isimlerle de anılmaktadır. Şimdi burada mitolojide Simurg kuşundan bahsetti. Efsaneler dedi. Efsanelerde bu ismi dışında dediğine göre demek ki önceki cümleyle bağlantılı, kesinlikle bölemeyiz. 2, 1'in devamıdır. Tamam, şimdi bazı kaynaklarda da efsanelerde şöyle isimlerle de anılır dedi. Devam ediyoruz. Türk mitolojisinde ise, şimdi ise dediğine göre demek ki önceki cümleyle bağlantılı yeni bir paragrafın ilk cümlesi olamaz. Yani Türk mitolojisinde ise diye bir yeni cümle olabilir mi paragrafın? Tabii ki olamaz. Dolayısıyla demek ki 3 ile 2 bağlantılı, devam ediyoruz. Türk mitolojisinde ise anka kuşu veya tuğrul kuşu olarak anılan bu kuş yabancı kaynaklarda ise Phoenix olarak geçmektedir. Pers edebiyatında Homo olarak tanımlanmış, Arapça kaynaklarda ise Ruk olarak yer almıştır. Şimdi diyor ki yabancı kaynaklarda Phoenix olarak geçmiştir. Hala hangi kaynakta, hangi edebiyatta hangi isimle anıldığını söylemeye devam ediyor. Diyor ki Pers edebiyatında böyle, Arap kaynaklarda böyle. Yani demek ki 4 ile 3'ün de yine bağlantısı var. Devam ediyoruz. Efsaneye göre kuşların hükümdarı olan ve Kaf Dağı'nda yaşayan Zümrüdü Anka bilgi ağacının dallarında yaşar ve her şeyi bilirmiş. Bak dikkat et. Şuraya kadar, şuraya kadar ne yaptı? Bu anka kuşunun isminden bahsetti. Hangi kaynakta, hangi kültürde, hangi isimle anıldığını ifade etti. Ama 5'ten itibaren dikkat et ne yapıyor? Efsaneye göre Zümrüdü Anka kuşunun nasıl biri olduğunu, nasıl bir şey olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla 5'ten sonra konu değiştiğine göre burası yeni bir paragraf olacak. O paragrafın ilk cümlesi de 5 olacak. Bakıyoruz, D şıkkında işaretledik. Bu kadar basit ve son soru gelsin bakalım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diye sormuş. Hemen bakalım.
Doğa sevgisi oluşmadan çevre bilinci gelişemez. Çevre bilinci ise felsefi bilinçten geçer. Tamam, bu giriş cümlesi. Felsefi bilinç yeryüzündeki kaynakların sınırlı olduğunu, yaşamı ve geleceği buna göre planlamayı öngörmektedir. Şimdi burada felsefi bilinçten geçer dedi. Burada da felsefi bilincin ne olduğunu söyledi. Devamıdır. Neyse bakalım, geleceği buna göre planlamayı öngörmektedir. Doğa sevgisinden yana bir anlayış çevre bilincini yaratabilir diyor. Burada yine çevre bilincinden bahsetti. Burada da çevre bilinci felsefi bilinçten geçer demişti. Yine bağlantısı var. Yani şuralara soru işareti koyuyorum ama bağlantılı bana göre öyle olduğunu hissediyorum. Zaten anlıyorum ama emin değilim. Yani diğerleri kadar emin değilim. Diğerlerinde net bir şekilde. Çünkü bu nedenle şu şekilde falan diye başlıyordu. O yüzden bağlıyordum ama burada öyle bir bağlantı yok. O yüzden konunun daha net değiştiği yere gidene kadar devam edeceğim. Gitmezse bunlardan birine odaklanacağım. Devam ediyorum. Diyor ki doğa sevgisinden yana bir anlayış çevre bilincini yaratabilir. Çevreye yönelik duyarsızlık çevre kirliliğinin önemli nedenlerindendir diyor. Şimdi dikkat ettiniz mi? Şuraya kadar çevre bilinci nedir, felsefe bilinç nedir, nasıl oluşur vesaire bundan bahsetti. Ama dördüncü cümlede daha farklı bir konuya değindi. Evet, konu aynı ama konunun farklı bir boyutuna değindi. Dedi ki çevreye yönelik duyarsızlık çevre kirliliğinin önemli nedenlerindendir. Yani bu sefer çevre kirliliğinin nedenlerine odaklanmaya başladı. Şuraya kadar çevre bilincinden bahsediyordu. Burada çevre kirliliğinin nedenlerinden bahsetmeye başladı. Dediğim gibi konunun farklı bir boyutuna odaklanmaya başladı. O zaman şu 4 benim için tehlikeli, devam ediyorum. Çevre sorunu görsel kirlilikten çok insanın halen anlayamadığı ve tüketim alışkanlığı hızla arttığı kirlilik olarak algılamak da gerekir diyor. Yani çevre kirliliğinden bahsetmeye devam ediyor. Ciddi bir açgözlülük, üretmeden tüketmek, yani buradaki bilgiyi devam ettiriyor. Demek ki zaten net bir şekilde görmüştük. 4 burada doğru cevabı oluşturuyor. Yani doğru cevabımız Ceyhan'da, C şıkkında işaretledik. Ve böylelikle paragrafta ikiye bölme soru tipini de halletmiş olduk. Önce taktikleri yine her zamanki gibi bu kitaptan aktardım. Sonra örnek sorular çözdük ve bu taktiği pratik hale getirdik. Benim gözümden bu tarzdaki sorular nasıl çözülür bunu da öğrenmiş oldun. Şimdi sen ne yapıyorsun? Ben videoyu bitiriyorum. Yarın hazırlık yapacağım. Sen de durmayacaksın boş. Açacaksın paragraf soru bankanı. Hemen buradan paragrafı ikiye bölme ile ilgili sorular çözeceksin. Bunları akşama kadar çözeceksin. Anlayana kadar çözeceksin. Yarın geldiğinde paragrafı ikiye bölme sorularına tik atmış olacaksın. Bunu yaptığın zaman dediğim gibi gün gün ilerliyoruz. 12. günün sonunda artık paragrafta sen uçacaksın. Uçacaksın ama şimdilik bana müsaade. Bu videoyu beğen, kanalıma abone ol. Yarınki derste yani 3. günde tekrar görüşürüz. Şimdilik kendine iyi bak.